Arkadaşlar ÖSYM bu sorunun benzerini M S Ü sınavında sordu. Bu soruya dikkat edelim. ÖSYM özellikle eski nesil konuları böyle şekille, hikayeyle, paragrafla yeni nesil hale getiriyor. O yüzden arkadaşlar biz bunlara dikkat edeceğiz, tamam mı? Yani korkmayacağız. Konuyu biliyorsak bunları da yaparız. Şimdi ne demek istediğimi ben soru üzerinde size genişçe izah edeceğim. Yukarıda verilen çark uzaktan kumandadaki butona basılarak döndürülmektedir. Bu butona her basıldığında çark saat yönünde altmış derece dönmektedir. Şimdi arkadaşlar bakın kaç derece var burada? altı tane derece var. üç yüz altmış altıya bölün. Bunların her biri altmış derece. Bakın bunların her biri altmış derece, tamam mı? Şimdi e, sen bu butona basınca altmış derece dönüyor. Yani bir ikiye geliyor, iki üçe geliyor arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Tamam, anladık. Şimdi diyor ki x artı y defa basılırsa dört numaralı ok kırmızı hedefe. Şimdi arkadaşlar dört numaralı okun seyrine bir bakalım. Bunu bakmadan anlayamayız. Yani burası işte yeni nesil kısmı. Yani diyor ki soru, sınav anında düşün, ezbere gelme. ÖSYM diyor ki ezbere gelme, ezbere gelme. Ben senin düşünen varlık olduğunu bilmek istiyorum. Hesap makinesi mısın? Google arama motoru musun? Bunu istemiyorum diyor. O yüzden hep böyle bir özgün soru soruyor. ÖSYM'nin derdi bu. Aslında çok mantıklı. Çok mantıklı. Şimdi bakın dört numaralı oku kırmızı hedefe götürelim. bir, iki, üç. üç defa dönmesi lazım. İkinci kez gelmesi için dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Artık hep altı artı artacak değil mi? on beş. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Seyri nasıl tek? Demek ki x artı y nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Güzel. Y çarpı z defa basılırsa altı numaralı ok mavi hedefi. altının mavi gitmesi bakın. bir, iki, üç, dört. İlk başta dört kere. Sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, hep artı artı altı altı artacak zaten. E, on altı. Bakın bu da ne oluyor? Çift sayılar. Demek ki arkadaşlar y çarpı z ne olacak? Çift sayı olacak. Bundan sonra ne? Temel kavramlar konu anlatımında özellikle anlatmıştım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tablo yapıyoruz. Ne ile neyin toplamı tek olur? Hemen yapalım. X, Y, Z. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Şuraya yapmak istiyorum arkadaşlar. X, Y, Z. Tamam mı? Şöyle tablomuzu yapalım. Ne diyor? X artı Y tek olacak. Tekle çifti toplarsan olur. Çiftle teki toplarsan olur. Değil mi? Topla her türlü tek. Tamam. Şimdi Y çarpı Z çift olacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, burası için Z mecburen çift olacak. Çünkü tekle çifti çarparsan çift olur. Tamam mı? Ama şurada bir alt tablo daha doğuyor. O yüzden ben bunu buraya bir daha yazacağım. T Ç, T Ç diye. Bakın hani Y çarpı Z çifti yani. Ee, burası çiftken bu tek olabilir. Burası çiftken burası çift olabilir. Zaten sorunun bence eleyici yanı varsa orası da burasıydı arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki benim tablom şurası olmuş olacak. Şimdi ben soruyu buna göre değerlendireyim.
Ee, bana diyor ki hangisi kesinlikle çift sayı olur? Bakalım arkadaşlar. X çarpı Y kesinlikle çift midir? Evet, kesinlikle çifttir. X çarpı Z. Bakın burada tek oluyor. Her zaman çift diyemem. Tamam, çift olduğu bir durum var ama her zaman diyemem. Gitti. Y artı Z. Arkadaşlar Y artı Z bakın çift ama burada tek olduğu durum da var. O yüzden bu da gitti. Bu sorumuzun cevabı e, yalnız bir olmalıydı. Arkadaşlar şimdi sırada şu soruyu size ödev veriyorum. Tamam, sıradaki sorunuz bu. Şimdi bu sorular nerede? Bu sorular benim sayılar ve temel kavramlar ders notumda. Ben bunun video çözümlerini YouTube'da herkese ücretsiz olarak paylaştım. Çözümlerini dershanede yaptık arkadaşlar öğrencilerimizle. Böyle bunda sınav tarzı sorularımız var. Bakın burada mesela biri tek sayı. Şunlar da aslında daha ileride çözeceğim sorular. Tamam mı? Peki bu kitabımıza nereden ulaşabilirsiniz?